Değerli dostlar, hepinize İzmir Çeşme'den selamlar, merhabalar. Ee, Ağustos yirmi altı, dün akşam saatlerinde İzmir'e, Çeşme'ye geldik. Bir iş alışveriş hadisemiz vardı. Ufak tefek pürüzlerden dolayı gerçekleşmedi. Biz de gelmişken burada bir tekne turuna katılalım dedik ama bölgeyle ilgili şöyle bir kısa bilgi vermek istiyorum. Hemen sol tarafım, e, benim solum, kameralara göre sağ tarafta. E, Avrupa'dan gelen, araçla gelenler için o feribot limanı. Hemen arkamız yat limanı ve iskelesi. Yine askeri botlarımızın burada nöbet tuttuğu bir alan var. Hemen karşımız Yunan adası. Artık ışıklarını görüyoruz, gece araçlarının geçtiğini görüyoruz falan ama Yunanistan o kadar uzakken bize de o kadar yakın. Ee, Çeşme ile alakalı söylenecek, belki Türkiye genelindeki tüm tatil beldeleri için söyleyecek bir şeyimiz olabilir. Ee, yüz elli lira iki kişi böyle üç yıldız ayarında bir otelde kalabiliyorsunuz. Kahvaltılı iki yüz lira civarlarında. Onun dışında yani on liraya e, karnınızı tıka basa doyuracağınız kahvaltı yapabiliyorsunuz. Ee, İzmir'in meşhur boyozuyla, işte ne bileyim kaşardır, yumurtadır vesaire. Çayla servis. Tabii bu yukarılarda normal Çeşmelilerin oturduğu, yerellerin oturduğu bölgeye çıkmadan e, turizm alanında bunu yapabiliyorsunuz ki bu dönemde buraya adım atılamadığını söylüyor Çeşme'deki yerel işletmeciler ve esnaflar. Pandemi sürecinde insanlar hala e, dünkü sayılara göre çok ciddi rakamlarda e, vaka sayılarının artmış olmasına rağmen e, özellikle yerli e, Yunan, e, hani onlar da bu Schengen'den dolayı giriş serbestisi olduğundan dolayı e, Yunan turistler, bir miktarda Arap turistler var ama şu sıralarda yerli turiste hizmet ettikleri için de fiyat politikaları oldukça diplerde. Bunlardan buradaki esnaf, turizmden ekmek yiyenler çok hoşnut olmasa da diğer taraftan da yerli turist ve Euro bölgesinden gelen tatilciler için inanılmaz fırsatlar doğmuş. Güzel bir koy, halk plajının olduğu bir nokta var. Gece şöyle söyleyeyim, dokuz buçuk on sıraları karanlıkta girdik. Çok e, dingin, sakin, çarşaf gibi bir denizi vardı. Şu anda hafif dalgalı ama hani e, Akdeniz'in bazı bölgelerinde yazın denize girdiğinizde e, Deniz sizi serinletmiyor ve ferahlatmıyor. Burada tam tersi çok güzel, çok ferah bir e, deniz ve e, mevsimsel, aslında Ağustos'un yirmi altısındayız. Hani e, belki Karadeniz'de, belki Marmara'da yarısı yaz yarısı kış derler ama burada çok güzel aslında serince de, yani böyle çok fazla bunaltmayan bir havası var. Gördüğünüz gibi bahsetmiştim, arkamız karakol nöbet tutan askeri botlarımızın olduğu bölüm. Ee, diğer tarafta beş yıldızlı bir otel var. Her koyda da e, böyle bol yıldızlı yüksek tatilcilerin e, kaldığı oteller var. Şu anda hava çok güzel. E, yani belki yerli turistlerin en rahat gelebileceği, en ekonomik gelebileceği bir dönemdeyiz. Çeşme'deyiz, İzmir'deyiz. Ee, Ege'nin incisi bir bölgedeyiz. Gezgin Gurmeyiz blog editörü ben Turgut TUNÇ. Hepinize sevgiler, selamlar, hürmetler iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.